Tarih her zaman gurur duyulacak ya da hayran olunacak yaşanmışlıklardan ibaret değil. Acılar ve başkaları yerine utanma duygusu ne yazık ki tarih sayfalarında kendine hep yeniden yer buluyor. İşte Eminönü'ndeki hanlardan biri de mimari öneminden çok şahit olduğu acı günlerle yakın tarihimizin tanığı. Sansaryan Han, Ermeni bir tüccar olan Sansaryan tarafından yaptırılmış. bin sekiz yüz doksan beş yılında inşa edilen binanın projesi Ermeni mimar Hosep Aznavur'a ait. Bodrum dahil altı kata sahip kagir bir yapı olarak inşa edilen bina uzun yıllar İstanbul Emniyet Müdürlüğü olarak kullanılmış. İhtilal yıllarında ideoloji fark etmeksizin işkencenin adresi olmuş. Dik bir tabuta benzeyen hücreleri nedeniyle tabutluk ismi de yapıyla anılır hale gelmiş. Nazım Hikmet, Nihal Atsız, Vedat Türkali, Ece Ayhan, Atilla İlhan, Ruhi Su burada işkence gören aydınlardan sadece birkaçı. Bir dönem aile ve iş mahkemesi olarak kullanılan han, Çağlayan Adliyesi'nin açılmasından sonra atıl kalmış. Yakın zamanda ise beş yıldızlı bir otel olması planlanıyor.